Günaydın, günaydın. Demin ki bir çekimim vardı. Yanlış oldu canım şekerim. Böyle güzel bir havada çekeyim. Hava mis gibi mis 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 mis. Ay hadi bir iki spor yapalım kız. Kız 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 kız. Demin oturma kalkma pozisyonunu yapamadım. Hadi. Çekin bir, çekin bir, çekin bir, çekin bir, çekin bir, çekin bir. Bu da biliyorsunuz bir müzik. Çekin bir çalacaksınız, oynayacaksınız. Hadi kalk kalk kalk, sabah oldu. Ah. Vay vay, üç günde neler yediniz, neler, ne kilo almışsınızdır kız. Habire yemişsiniz sıkıntıdan. He he he. Zaten bu karantinada üç gün ye, çok yiyeceksiniz, üç gün az yiyeceksiniz. Böyle hayat. Her neyse bay ben karışmam. Puh. Ay çok rezilsin demez mi bana abla, evde otura otura mincomuz yanıyor. Ben şey kilo almadım. Bize bana bir koli bul. Ben sana nereden koli bulayım ona pezevenk? Puh, nahletlik. Her neyse çok güzelim.
Hast du deinen Kaffee? Ja.
Bisschen heiß Hans.
Ja, ich kann aufmachen, ja. Fenster.
Ay krank Hans.
Einen Moment so aufmachen, dass richtig frische Luft kommt.
Ja, bisschen Frischluft hier besser.
Ja.
Deine Jacke, eine Jacke. Niye acısın sen kendine acı. Ben çok mutluyum. Ayrıca Hans'a bakmakla gurur duyuyorum. Aa. Ben adamı gösterdim ev halimize. Sana demedim bana eleştir. Kancık. Hemen de eleştirdin. Sen ne ya, sana mı kalmış benim kocamla aramdaki olan şey? Mutluyum. Hadi bay bay bay. Niye ölmedin senin başın batmıyor? Kız ben itfaiyeci miyim ki bana diyorsun abla ben yanıyorum yanıyorum. E ne yapayım kız? İtfaiyeci ki itfaiyeciye mi korkum tutsun sana? Aa, ben yangın söndüren kadın mıyım? Ne kadar çok yanıksın kız, böyle kendini sabahtan da beynimi şişirdin. Rezil nahlet. Puh. Neyse bir şeyler. Ben, ben ne yapacağım? Ben desem ki yanıyorum. Benim yangınımı kim söndürecek? Ha? Utanmaz seni. Ay yazmayın kardeşim, siz kafayı mı yediniz bana ikide bir yanı? Aa, vallahi bir şey söyleyeyim, pes diyorum. Ay çok güzelim, şu güzelliğime bak. Cemile abla evde otura otura bir çabuk yanıyor. <laughs> Bir tavsiyen var mı Cemile abla? Bu yangını ne geçirir? Evdeki yanık kızlar. Bak bugün neyim var? Karnıyarık yapıyorum. Pilav yapacağım. Aha, patlıcanlarımı böyle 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 yaptım. Şey yaptım. Onu da tuza bastım. Tuzlu suya. Bugün güzel bir karnıyarık yapalım. Canım öyle çekiyordu. Hava da soğuk. Ondan sonra yanında güzel pilav ya da cacık. Her neyse bakalım. Vay çok güzelim markayı. Son aşaması şimdi fırına sürmek üzereyim. Böyle benim de şeyim. Ayı birini...
Kalt drinnen, kalt.
Yine o kaldı. Eine Jacke.
Nein, ich will keine Jacke.
Warum?
Okey, hani Hansır bağırsın ha. Yaşlı adamdır. Niye bağırsın? Dursun, ne olacak? Aa, ya adamı kalk döveceğim, öldüreceğim. Ciğerin yanmasın. Puh demez mi? O adamı susturmayı bilmiyor musun? Kız konuşsun tabii ha. Onun konuşmaya hakkı var. Hadi benim susmaya hakkım var. Her neyse onu seviyorum. İşte son hali bu. Fırından çıtır çıtır. Ay şimdi onu yapacağım. Ama şimdi yanına pilav falan yapmayacağım yavrum. Ay iki kişiyi çok bile. Yani yaşlıyız ikimiz de, yiyemeyiz öyle pilav. Neyse. Bye. Hadi kız, afiyet olsun bana. Bak. Hmm. Kadar güzel. Olay olay. Afiyet olsun, sakın demeyin hamileyim ben. Bu da herkesin evinde var. Her neyse bye. Yemek şeklinde sizden mi öğreneceğim? Evdeyim, ne yiyeceğim? Elle yiyeceğim, ayağımla mı yiyeceğim? Ben çatal bıçak kullanmıyorum ben. Evde ne kullanacağım? Elimdeki zevkte hiçbir şeyden alamıyorum. Anam lopur lopur yuturuyorum. Lopur lopur. Her neyse bay, el lezzeti başka.